Selam, bugün Adana kebap yapacağız. Tabii ki de bu çubukla. Tabii bu bir kürdan. Şimdi bu kürdan ile Adana kebap yapacağız. Tabii normal değil. Yenilebilir değil. Doğayla alakalı. Şimdi gidiyoruz ama ışınlanarak yapacağım yere gideceğiz. Koştum geldim. Şimdi Adana kebaplarımızı bunlarla yapacağız. Şimdi bu telefonu bir yere koymam lazım. Nereye? Koyacağız. Şöyle dışında dursun. Bunu şöyle uçuyordum. Neyse böyle. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi bunu buna şu şekilde geçiriyoruz. Şöyle iki parmağımla tutup böyle yapıyorsun. Tabi burada siyah nokta varsa onu böyle alıyorsun. Üflüyorsun. Şöyle kebap ne kadar zor yapılıyormuş. Şu an. Mesela kebapları çiçekten yapıyorlar. Şu çiçekler. Biz onları mı yedik? Şöyle şunu da şöyle takıyorum. Tanca benzeden böyle evet, diğerinin yanına getireceğim. Şöyle birbirlerine yapışık olsunlar ki olsun, böyle <laughs> taç takabilirim ama biz şimdi Adana kebap yapıyoruz. Şöyle sokalım ama sokması biraz zor diyebilirim. Şöyle mor, mavi, mor, mavi, mor, mavi şeklinde takıyorum. Ben böyle her renkten var. Şimdi de mor takacağım. Aa, iki tane almışım. Yok, bir tane. Ama iki tane gibi duruyor. Ve geçirdim. Çok tatlı oluyor. Arkadaşlar şöyle takabilir miyim? <laughs> Oh, geçmiyor ki takayım. Aslında takardım. Ama geçmiyor. Şimdi bunu alıyorum. Aa, çıkmıyor. Şimdi dur, yanlış mı takıyorum? Yok, doğru takıyoruz. Bunu da böyle geçiriyorsun. Oluyor. Arkadaşlar ben bunu küçükken çok oynarmışım. Böyle Adana kebap yaparmışım. Böyle güneşe koyarmışım. Bir gün içinde kururmuş. Sonra onu bebeğime yedirirmişim. Oldu. Şimdi mavi buldum. Arkadaşlar bu arada bunları kurutunca o kadar güzel kokuyor ki. Durun, yanlış mı takıyorum? Yok, doğru.
Tam düz taktım. Çok tatlı oldu. Şimdi bunu şöyle alıp <gasps> telefon gidiyor. Ucu sivri olan yerden takacağım. Altına bir tane şöyle ip bağladım ki çıkmasınlar. Şöyle onu birazcık daha yaklaştırarak hiç boşluk kalmasın. Şimdi bunu da alsam yok, şu daha güzel duruyor. Bunu alacağım. Hop. Bu küçücük. Ay. Bir tane daha küçük var, onu da koyalım bari. Bir tane küçük küçük. Burada benim kardeşim. Aman. Arkadaşlar bu arada isimlerinizi yazmayı unutmayın ve ne olur kanala abone olun, videoyu beğenin. Like atın. Anne gitti. Telefon gidiyor. Şöyle oldu. Şimdi bunu kurumaya bırakacağım. Gelin gelin. Nereye bırakacağım çok da iyi biliyorum. Hoppa. Oy, biraz düşecektim. Tamam. Buraya koydum şeyler. Orada kalsın o. Şimdi bir tane daha kürdan alacağım. Şimdi bir tane daha kürdan alacağım. Tabii ki de kamerayı kapatmak. Tabii bu biraz daha önce. Arkadaşlar. Şuraya da şöyle bir tane ip bağladım. Olmuş mu sence? Ama fırçadan hiçbir farkı yok. Bunu şöyle koyacağım. Alacağım. İlk morla başlayalım. Morumuzu aldım. Ama bunu da zor takacağım. Şurayı kıralım. Kırdık. Şimdi bunu geçireceğim. Kamera gözükmüyor galiba. Gözüküyormuş. Şöyle soktum. Oo, çok güzel oldu ya. Ben bunu kendime böyle alıp takma fırçası da yapardım da. Ama çünkü çiçeklerin kuruması lazım. İki tane yeterli bence. Tamam, iki tane yeterli olur. Sabaha kadar kurur diye düşünüyorum. Şöyle soktum. Bunu alacağım. Şöyle sokacaksın be kardeş. Ama doğadan bir tane böyle çubuk da alsanız da olur yani. Şunun gibi. Şunun gibi bir çubuk alsanız da olur. Yani illa kürdan olması gerekli de değil. Şunu böyle geçireceğim.
Ay çok kötü oluyor. Ya yine gidiyordu. Şuradan gitti. Neyse bir şey olmaz. Artık buna devam edeceğim. Oh, kolum dondu. Kısa kolluyum ya. Çok soğuk. Ama sizin için yapacağım. Adana kebap. Bizim öğretmen öğretmişti bunu da. Ana sınıfı. Şimdi böyle takacağım. Eskiden de biz yaprakları böyle alırdık. İçerisine hafif bunlardan koyardık arkadaşlar. Sonra da sarardık. Ama üstünde bantla yapıştırırdık. Sonra bebeğimize yedirirdik. Tabii kopartırdık yaprağı. Ama bant olmayanlar da ne yapardı tabii? Kürdan, yani kürdan diyorum. Böyle doğadan bir tane bulduğu şeyle bağlardı. Yani bayağı iple bağlardı arkadaşlar. Bunu böyle geçirdiğim. Bunu da hemen diğerinin yanına. Şöyle onun şöyle. Şimdi bayıra çıkmam lazım. Telefonu şöyle alayım. İnşallah düşmem. Çünkü <clears throat> biraz taşlar var. Bunu da şöyle koydum diğerinin yanına. Yarın sabah görüşürüz. Tabii yarın sabah videoya devam edeceğim. Arkadaşlar kum dondu. Eve gitmem lazım arkadaşlar. Evde videoyu devam edeceğim. Tabii oyun oynuyorum. Şimdi bunu hemen ışınlayacağım. Hop. Eve geldim. Süper bir şey. Çünkü ışınlıyoruz. Oh, ana. Düşüyordum. Zaten düştük.
Kaçar kızım hadi daha öyle duruyor ya.
Ol sana bir tekme. Şimdi böyle bir yer tekme atacağım. <laughs> Bacağım kırıldı. 1, 2, 3. Oh. Bacağım gitti. Oh. Ayağım kırıldı. Ayağım gitti. Ayağım kırıldı. Anam. Oh. Şimdi yere yapıştım. Ayağım gitti. Birazdan yemek yiyeceğiz. Patates. Şimdi ne yapalım? Bunu size göstermek istiyorum. Gerçekten çok saçma değil. Yani tek böyle bir ses çıkartıyor. Bu kadar. Yani bir tane de kapısı açılıyor. Durun gözükmüyor. Biraz aşağıdan koysam. Kaldırayım. Kapısını da kırdım. Allah'ım. Kapıyı da kırdım. Bu da ne kadar saçma bir şey. Bu da çok saçma yani.
Yani saçma bir şey ama el feneri diye sattılar bize. Ama el feneri değil. Yani başka bir şey. Bakın. Vay, yüzüm simlenmiş. Lan nasıl? Elimde dönüyordu. Elim simlendi resmen. Oha, yüzüm de. Tabii bunu gözümüze tutmamamız lazım. Ha gözüm. Ne geldi? Arkadaşlar bir de ses çıkması var ya, beni sinir ediyor. Ama böyle köşeye tutuyorum yani. Bu kadar. Yani tek böyle oluyor. Onun dışında hiçbir şey olmuyor. Yani bu saçma. Yani saçma mı sizce? Yorumla yazın arkadaşlar. Gerçekten saçma bir şey ama kameranın şarjı bitecek. Kapatmam lazım. Son 50 var ama yemek yerken de çekeceğim için kapatmam lazım. Goodbye. 10 dakika olmuş.